Sonra bu dört. Sonra bu üç. Dostlar, bir öncekinde videoyu yanlışlıkla kapattım. O yüzden şu an video çekimine devam ediyorum. Sonra bu iki olacak. Şöyle. Bu da bir. Evet, sistem çoktan... Aa dur, unutma. Şunu da yazalım yani. Şöyle şurayı Diamond kılıç, Diamond block olarak değiştirdim. Şöyle. Şimdi Diamond Sword, yani elmas kılıç. Bunu şöyle hasarında yirmi yapalım. Daha yüksek olsun. Tamamdır. Elmas kılıcımızı şöyle aldık. Bu elimize tuttuk. Şimdi denemeye hazırız. Hoppa, işte bakın. Minecraft Sonic patlaması. Hop. O, o. Geldiğim yerde direkt öldürüyor ha. Şöyle başka canlı var mı? Summon var. Aa dur. Warden kendi saldırısıyla öldüreceğim. Hop. Ee, bu iki saat ölmez şimdi. O yüzden kill komutuyla hemen iş, iki dakikada işini bitireceğim. Kill. E P diyelim. Hop. Okey. Buraya birkaç tane demir golem spawnlayalım. Hop. Oh sıra. Bunu çalıştı. Hop. <clears throat> Hop. Şöyle oğlum tam hizaya gelmiyor ya. Ha bekle. Dur, bunu uzaktan ayarlamayı unutmuşuz. Dur. Burayı tam olarak beş yapacağız. Tamam. Heh, şimdi tamam. Şöyle. Hop. Heh. Tam lazerin bittiği yere, yani Sonic patlamanın bittiği yere bak. iki dakikada öldürüyorum, hop. Yapayım, sen de gel. Siz de gelin. Hop. Bam. Sen de şöyle gel, hop. Ba hop. Çok iyi lan. Hop. Sen de gel, hop. Şimdi işini bitirelim. Kısacası bye. Evet, bugün lazer yapımını öğrendiğinize göre artık benden bu kadar. Açıklamaya ben komutları yazarım. Siz de oradan kopyalarsınız. Kendi Minecraft'ınızda komut bloklarınızı yapıştırırsınız. Hadi see you.